Bir güzel şarkı da açıyoruz.
Bekle, ben bir sefer atacağım.
Tamam. Abone ol.
Abone olun arkadaşlar.
Part 2 arkadaşlar bu. Şarkılı part 2. Yarim onu.
Bak Hüseyin atıyorum.
Hadi atıyor. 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 Attı.
Ölsün ya.
Ölecek tabii. Koy onları. Aynı yerine koy. Ölecek tabii abi. Ölmezse olmaz. Burada da yılların balıkçısı abimiz. Az önce tuttu bir tane. Bir tane abi tuttu az önce kocaman. Şu ortadan tuttu. He? Oğlum buradaki insanlar iyi iyi. Bizim oradakiler tersleniyor. Arkadaşlar Hataylıysanız Hatay'ı özleyenler yoruma yazsın Hataylıyım diye. Hatay benim kalbim, kalbimde hala. Anne babam unutsa da Hatay benim kalbimde. Deprem olmuş. Hatay dümdüz olmuş ama kalbimde hala.
Bak şimdi.
Depremden etkilenen kişilerimize ben de depremzedeyim. Buradan geçmiş olsun. Ölen kardeşlerimize de Allah rahmet eylesin. Amin de lan. Şarkı bitti lan. Hadi yorumlara yazın. Hangi şarkıyı açayım? Bak burada bu var. Uzi Paparazzi var. İrem Denici var.
Arabadan Arabadan önce aç.
Aa bu var arkadaşlar, eğer buysa beğen, yorum yaz. Sevdiğin şarkılar hangisi sence? Yoruma yaz bakalım. Dikkat, küfür içerir. <laughs> Ne fırlatacak? Ben de bir şuraya bakayım. Oradan durumlar ne?
Burada Ertan kardeşimiz var. Oğlum dur. Burada Eren kardeşimiz. Eren'in oltasıyla babası şey tutuyor, balık tutuyor. Çok çok güzel tuttular. Şurada kocaman balık. Hasan göster bakayım içinden. Büyüğü al büyüğü. Kameraya göster.
Arkadaşlar bunu babam tuttu.
Çok güzel arkadaşlar. Şuraya bir bakalım. Şuradan durumlar ne? Arkadaşlar şuraya bir bakıyoruz. Buradan durumlar ne? Of, bayağı derin bura. Arkadaşlar şuraya inmeye çalışıyorum ama. Of, burası yosun. İstiridye.
Bir adamın mekanına delik açarsanız o adam da sizin götünüze deliği açar.
Aha.
Yarısı yerin altında olan kardeş, anladın mı?
Yengeç var şurada. O size dinlettiğim şarkının devamı burası. Burada böyle dağlar var arkadaşlar. Dağlar, bağlar. Denizlere bakın. Üstü deniz kestanesi olur. Deniz kestaneleri var. Abi hayatımda ilk defa şarkılı şey çekiyorum. Video. İnşallah abone olursunuz. 34 tane abonem oldu. Hadi ya. Ha? Evet, şimdi şarkıyı tekrar açıyoruz. Ama iyi şarkı ama ha. Güzel. Hi.
Hello, how are you?
Hello. Ben deprem yani. Oradan ben geldi. Depremzede. Hatay. Evet.
Oh, really?
Yes.
Wow, okay. Where?
Ha?
Oh, Hatay. Okay, okay. I hope you're feeling safe now.
Bye.
Bye bye.
Evet. Şarkımızı tekrar açtık. Çok güzel ama şarkı ya. Çok güzel ya. <laughs> Buranın altı şu an komple su. Burada Eren kardeşimiz var. Burada Ayşe abla var. Ayşe abla
Aha geldi bir tane.
geldi. Hadi Ali, aldın mı?
Lap aldım ya.
Hani lan?
Lafı
Maşallah. Oğlum bana ver lan.
Yok lan bunu alacağım. He?
Lan çok küçük lan.
Küçük lan. Aa bu küçük lan.
Oğlum bu şarkı iyi değil.
Yok lan küçük değil bu. İyi bu.
Aynı. Ya oğlum ağlatacak mı beni?
Anne al. Baba kovaya koy.
Abi güzel.
Eren kovaya koy.
<laughs> Şu an balığı ilk defa fırlatan kişiyi görüyorsunuz.
Kovaya koy.
Abi şarkı iyi değil ya. Aynı şarkı çıkıyor. Abi. Hadi lan sizin için arabam Dacia açtım ha. Abone olun lan. Bak kaç defa söyledim, ağzım yoruldu artık. Abone olun diyorum. Oğlum biz evdeki benim küçük yengeci şey almayacak mıydık? Arkadaşlar evlere küçük tırnağım kadar bir yengeç var. Onu da size göstereceğim. Videosunu çekeceğim. Yakında videosu gelecek.
Kalın mı?
Lütfen YouTube'da kalın.
Hüseyin ya.
Hadi attı. Ve Ali senin yüzünden kamerayı kapatıyoruz. Hadi bay bay. Bundan sonra part 2 yok. Bu şarkıyı dinleyecek olan part 3'e gelsin.